Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Woohoobox'tan aldığım e, e, eşyaları, e, aldığım ürünleri size göstereceğim, <laughs> konuşamadım. beş ay oldu video yüklemeyeli. E, biliyorsunuz ben de artık okula gidiyorum yani bu kanalı açtığımdan beri arkadaşlar ben okula gidiyorum zaten, biliyorsunuz. Hani bu videoda artık ben kendim video atamayabilirim. Yani kardeşim artık büyüdü. Hani kardeşim olan videolarımı bilirsiniz arkadaşlar. Hani kardeşim artık büyüdüğü için dedi ki ben de video atabilirim dedim. O yüzden ben de e, kanalımın adını belki ama şu an belirlemedim arkadaşlar. Değiştirebilirim. Hmm, ara sıra duyuru videoları atabilirim. Her gün video atamam tabii ki. Hani bu tatil atabilirim. Ara, e, iki gün tatil at, hafta sonu tatillerini atabilirim. Üç ay tatilde de atabilirim ama işte unutuyorum arkadaşlar. Neyse biz videomuza geri dönelim. Woohoobox'tan aldığım eşyaları şöyle tanıtacağım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben bunu daha önce açtığım için direkt açıyorum. Ee, geldiği zaman açma şansım olmadı. Şimdi çekiyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir kutu arkadaşlar. Woohoobox'tan aldım. Kutuda gönderdiklerini ben çok istiyordum. İnternette videolar görüyordum. Ee, ben e, kanalımdaki fotoğrafı, hani Barbie resimleri, onları değiştirmeyi düşünmüyorum. Çünkü ben de çocuğum yani. Kardeşim de çocuk. Hani değiştirmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Hani kardeşime de video atabilirim. Evet. Woohoobox'tan aldığım ürünleri göstereceğim size arkadaşlar. Ee, şöyle bir kalem kutu aldım arkadaşlar. Ben bunu açtım tabii video çekmek için. Ee, tekrar kapattım. Şöyle arkadaşlar. Deri arkadaşlar. Şöyle düzelteyim. Bu düzelmiyor arkadaşlar nedense. Şöyle düzelteyim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle içini de göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Woohoobox'tan aldım arkadaşlar. Woohoobox'tan beş beş altı adet ürün aldım arkadaşlar. seksen lira ödedim. Yani arkadaşlar zaten Woohoobox'tan şey yapıyorsanız ben yirmi iki, yani fiyatları söylemek istemiyorum arkadaşlar yani. Bilmiyorum. Şöyle annem diyor ki götürme çalarlar falan diyor. Ama ben götüreceğim arkadaşlar.
Çünkü aldıysam arkadaşlar neden götürmeyeyim değil mi? Şöyle. Gayet şık değil mi arkadaşlar? Kalem kutu hakkında yorumlarınızda yazın. Arkadaşlar en son beş ay önce video yapmışım. beş olmuş yani videoda. Böyle değişmiş miyim, değişmemiş miyim? Hani değiş, değiş, ben kendimi biraz hafif ama çok hafif değişmiş buluyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Hem de arkadaşlar aralarında en güzel kalem kutu buydu. <laughs> Sonra arkadaşlar ben tabi aldıklarımı tekrar kutuya koyuyorum. Kaybolmasın diye. Ee, evet, not defteri. Şöyle not defteri aldım. Bu simgenin anlamını bilmiyorum ben arkadaşlar. Söylerseniz çok teşekkür ederim. Şöyle çizgili, bunu ses seçiyorsunuz arkadaşlar. Çizgili veya kareli diye. Ben çizgili seçtim. Kare sevmiyorum ben arkadaşlar. Sonra kelime defteri aldım arkadaşlar. Şöyle. Ben hani kelime defteri, İngilizce defteri yapacağım arkadaşlar. İngilizce defter, defterim bittiği için bunu kullanacağım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ajanda aldım. Bunu da göstereyim ben. Şöyle. Çok şık değil mi arkadaşlar? Şöyle stickerlar var içinde arkadaşlar. Ben bunları kullanmaya kıyamıyorum. İçi de şöyle hemen göstereyim. Her sayfası aynı arkadaşlar. Bir de şöyle arkadaşlar. Bu şu kutunun içindeydi. Kardeşim benim olsun diye aldı. Şöyle altı renk kalem aldım. Siyah, mavi, kırmızı, turuncu, yeşil ve mor. Altı renk olmak üzere şöyle aldım. Çok güzel arkadaşlar. Kutuya ben tekrar koyuyorum. Arkadaşlar nerede açıldığını. Evet, burada arkadaşlar. Ben kutuya tekrar koyuyorum. Çünkü okulun açılması daha var. Şöyle gelmişti arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bundan sonra daha sık video <coughs> Evet arkadaşlar, bundan sonra daha sık video atmaya çalışacağım. Ee, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.